Evet, dedik ya, önemli görüşmelere, toplantılara ev sahipliği yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Birleşmiş Milletler 78. Genel Kurulu dolayısıyla işte bu ülkede bulunan dünya liderleri pek çok önemli görüşmeleri de gerçekleştirdi. Onlardan biri sevgili seyirciler, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden Orta Asya liderleriyle C5+1 toplantısında bir araya geldi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev de toplantıya katılan liderlerden biriydi. Bu toplantı neden önemli? Onu konuşacağız şimdi. Türkistan coğrafyası her zaman stratejik açıdan önemli oldu ve bu önemi günümüzde de giderek artıyor. İşte ABD ile Orta Asya devletleri arasındaki C5+1 formatı ne anlama geliyor? Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bu toplantıda neler konuşuldu? Ayrıntılar için sendeyiz Güzel Zaytova.
Evet Coşkun Özen, sizin de ifade ettiğiniz gibi söz konusu toplantı son derece önemli bir toplantı oldu. Ve biliyorsunuz C5+1 formatında C5+1 liderler formatında gerçekleşen ilk toplantı olduğunu da ifade edelim. Sizin de belirttiğiniz gibi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev de söz konusu toplantıya katıldı. Diğer katılan liderlerden biri oldu. Toplantıda Biden'in ardından konuşma yaptı Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev ve Tokayev Avrasya'da barış ve istikrarın korunmasına yönelik konuları ve kalkınma perspektiflerini ele aldı. Tokayev Almatı'da Orta Asya ve Afganistan için Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri Bölgesel Merkezi'nin kurulması konusunda ABD'nin desteğine güvendiğini ifade etti. Tokayev'in değindiği bir diğer konu ise Kur'an-ı Kerim'in ve diğer kutsal kitapların yakılması oldu. Son dönemde kutsal kitaplara yönelik derin saygısızlık eylemlerinden duyduğu endişeyi dile getirdi Kazakistan Cumhurbaşkanı. Öte yandan ise Tokayev gıda konusuna da değindi. Kasım-Jomart Tokayev, Kazakistan'ın bölgesel gıda tedarik merkezi olmaya hazır olduğunu belirtti söz konusu toplantıda. Diğer taraftan Kazakistan Cumhurbaşkanı günümüzde dünyanın en büyük gölü olan Hazar Denizi'nin sığlaşma ve su drenajı, flora ve faunanın zarar görmesi gibi çevresel sorunlara karşı karşıya olduğunu ifade ederek bu bağlamda Hazar Denizi'nin kurtarılması uzun vadeli uluslararası işbirliği gerektiren ortak bir öncelik meselesi haline geldi ifadesini kullandı. Biliyorsunuz Biden toplantıda Orta Asya ve ABD arasındaki işbirliğini geliştirdiklerini ve bölgeye güvenlik finansmanı dahil birçok alanda işbirliklerini güçlendirmeyi hedeflediklerini ifade etmişti ve bu toplantı Orta Asya ülkeleri ve ABD arasındaki işbirliği diyalogunun ilk defa devlet başkanları düzeyinde gerçekleştirilmesi açısından son derece, son derece önemli ve büyük önem taşıyor. İlk başta da ifade ettiğim gibi. Ayrıca Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev ABD resmi ziyareti kapsamında 19 Eylül'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun 78. oturumunda da konuşma yaptığını ifade edelim. Tokayev konuşmasında özellikle 5 daimi üyeden Çin, Rusya, İngiltere, ABD ve Fransa ve Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından seçilen 10 daimi olmayan üyeden oluşan Birleşmiş Milletler Genel Güvenlik Konseyi'nde reform yapılmasını önerdi. Bunu da ifade etmiş olalım. Kazakistan Cumhurbaşkanı diğer Orta Asya liderleri de ABD resmi ziyarette bulundular ve son derece önemli olan C5+1 formattaki toplantıya katıldılar ve Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in ABD 3 günlük resmi ziyareti bu toplantıya katılmasıyla tamamlandığını, sona erdiğinde ifade edelim ve sözü yeniden merkeze bırakalım.
Önemli bir toplantıydı. ABD Orta Asya Devlet Başkanları Zirvesi. Güzel Zaytova ayrıntıları paylaştı. Astana'dan bizimle sevgili seyirciler.